Çorum Belediyesi olarak atıl arazilerin ekonomiye kazandırılması için dört yıldır mevcut olan arazimizde ekimler yapıyoruz. Bu seneki ekimimiz buğday ektik ve şu an onun hasatındayız. İnşallah buradan çıkan buğdayın e, un olarak e, ihtiyaç sahibi ailelere dağıtılmasını sağlayacağız. Geçen yıl ayçiçeği ekmiştik. Ayçiçeğinden elde etmiş olduğumuz yağlarımızı Çorum Belediyesi olarak ihtiyaç sahibi olan ailelere dağıtmıştık. İnşallah buradan çıkan e, buğdayımızı da un olarak ihtiyaç sahibi Çorum'daki yaşayan ailelere e, dağıtacağız.